Onu sütle koyduydum. Şimdi erisin şey olsun diye. Olsun diye. Yulaf gömerim baba. Yulaf. Sert o. Bir de yumurtayı çaktım mı tamam fişek. Galip de pirzola yesin. Aklın gözü kör olsun. Ha. Bu sefer şurada takılacağım benim klasik yerimde. Bakalım. Yarar belki. Hı. yetmiş yedi tep o anlamına avradını. Progetto <laughs> ne oldu la Galip?
Yok oldu.
Cız oldu cız.
<laughs>
<laughs> T V'ye dokunma yavrum, yanarsın. Çok ince görünüyor ya. Ah ah ah.
Ama o Leopard var ya senin götünü sıkmaya geliyorum, hazır ol.
Leopardı sonradan fark ettim ya. Yapacaktım da.
Artı da yok ki ben var ya burada kralım ya.
Hı. Diyorsun ki alem buysa kral benim. Mandigore. Şak ya, durdu orada. Attım bir tane leopardın oldu. Aç orada Galip yedi o. Orada.
Allah.
Aynen yedi o. Açtığına göre beni ya en azından değdi yani mermi. Oh.
Ya nereye gidiyorsun mermi mermi.
Güzel yerleştik ama la.
Böyle ne yapıyorsun la?
Şş, üçlü çember kurduk ha.
Vallahi üçlü çember falan bilmem de E B R ölmek üzere.
Navi hoş geldin Navi.
Navi Seal.
Navi bayağıdır yoktun sen ya. Orada Galip hala.
Ben saçma salak açılıyorum la. Mantikor beni şu denizden nasıl açıyor la?
Mantikor değil la, şey açıyor senin balkon açıyor. Balkon da açamaz la, aşağıda.
Hayır şeyde değilim ki.
O aradan açıyor şura var ya.
yüz kırktan sekiyor amına koyayım. yüz kırk sanki bana çiften oldu başımıza amına.
Hala orada la Leo. <laughs> Çıkıyorum vuruyorum. Navi hep takip etmiş. Kardeş sen zaten beni takip etmiyor muydun? Gözünü seveyim. Hmm. Demek ki bırak bırak.
Bizim S T R oro bizim S T R orospu çocuğu mu ya?
<laughs> Navi. Da baktım lan yanlış biriyle mi karıştırıyorum da iki yüz yetmiş dokuz mesaj gösteriyor. Ya gitmedi galip. Ya sağ olsun kardeş, ne diyeyim ya.
Ya Mantikor böyle ananı siktiririm. Sikemem de. Yine başkası vurur.
<laughs> Eşeğe siktirim ha.
Haluk senin Leo mağdur olmuş la, kaç kere vurdu.
Hmm, vallahi bilmiyorum. Çıkıyorum çıkıyorum atıyorum.
Canı sıkıldıkça dönüyor atıyor.
Aha mantikor. Ah be. Leo ne yapıyor?
Leo bir yerden yedi yüz yedi maşallah.
O şeyden yedi, şuradan yedi.
Haluk çok troll bir hareket yapacağım.
Yapma.
Kanka şuraya yapışacağım.
Yapma.
<laughs> Bunları full açayım sen dur.
Ha o olur. Da yani
Allah aşkına bak bak. Şş. Karşıya bakar ol.
bakıyorum.
Bak şimdi orada umutlu umutlu dolaşan yüz kırk falan var. Vur şu kavatı.
Yazdım bir tane. Tüh. Vurur musun dedim canın.
Ya yarra yediniz. He? Şöyle. Aha Mantikor bana geliyor kanka.
Mantikor geliyor. Ona bakıyorum. Basarsa. Bakıyorum.
Bak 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 bak.
Vurdum. Vur. Çok güzel.
Ananı sikerler böyle.
Resmen pas attım.
<laughs>
<laughs> Sen de vurdun.
Ya Mantikor bana bir ayar oldu biliyor musun? Orospu çocuğu. Haluk şimdi şu hatta gel. Şu hatta gel, şuradan vur bunları.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Hatta en sağa sola geçeceğim.
Sen sola geç, bunları buradan vurman lazım. Bak ben açıkta tutuyorum.
Tamam. S T R V gelmiş lan buraya. Allah senin yemyeşil gösteriyordu ya. Sıçtılar adamı.
Bunlar sende Halukos.
yüz on dört S P'de bakıyor.
Dur lan dur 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 dur. Galip ben halledeceğim, bekle şimdi. İnşallah troll yemem. Galip.
Heh.
Hop geçtim.
Sen bir kır şunları ya. Ne güzel vuruyorsun lan. Ya. Siz misiniz balkona çıkan? Haluk yüz on dört ta şuraya tırmandı kanka, bunlar rahat.
Gördüm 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 de. Gördüm de şey. yüz kırk altı mı taşa gitti.
Vur yüz kırka, yüz kırk mala bağladı şu an, şaşırıyor.
Yetmiyor lan mermiye.
Yok adam dümdüz duruyor kardeşim la.
Oğlum orada bir hafif böyle şey var.
Ananı sikeyim. S P iki buraya gelebilir.
Ananı avradın. Ne şanslısın yüz kırk ya.
Haluk bana yardım edin.
Galip şu an ben şeyde sıkıştım ya. Oğlum yüz kırkın zırhı o kadar var mı ya?
La yok oğlum, R N G'si ip için. Erman'ı hoşa götürüyoruz oğlum.
Bak yere gidiyor bak. Full odak atıyorum yere gidiyor kanka.
Hmm.
Zannediyor ki kupoladan vuracak. Mal.
<laughs>
<laughs> Zannediyor ki kupoladan vuruyor. Halbuki yanaktan yiyor ya bu.
Evet. Erman şurada bir yüz on dört vardı, açıldı mı la?
Şans ya. Vallahi şans. Billahi şans.
O gitti başka yere.
Evet yüz on dört kırktan mıklamasın bizi.
Ah. Malik dedi onu.
Ya bilgisayar ebeni sikeyim.
Galip bu arada damage burada.
Allah kanka ben en azından yani spot yapabildim.
Anlıyorum.
Ne ne ne?
Kayış kayış. Sekti lan.
Hiçbir şey yapamadım la.
Alette la vurun la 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 la. Esma dilli villi. Yan ulan.
Ya dayı.
E dört Reis nerede ki la?
Buradaymış. <laughs> Başına kafaya vuracağım.
Bak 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 bak. Panzer, Panzer Reis orospu çocuğuna bak geldi de beni vurdu amcık. Evet. Evet Yaşar.
O taktı beni taktı.
Yaşar.
Taktı o beni kafaya.
Alo. Vallahi bin beş yüz yen. E dört patlayıcı atarsa adam götünü dönme la.
Alo kötü düşen bak. <laughs>
<laughs> Hmm. Hmm. <laughs>
Çıldırdı şu an.
Hmm. Rem atmaya çalışıyorum.
Baba üç K, üç K spot on canla iki K demek. Allah bereket versin.
<laughs> Edir nasıl seviyor var ya.
E dördün kendi mallı oğlum. İleri sol yapıp vurması lazımdı senin.
Duncan Connor hoş geldin. Eyvallah abi. Ananı avradını. <laughs>
Görüyor musun? Sayemde sekiz K vurdun. Hadi iyisin. Adamları açtırdım sizi orada amına koyayım.
Ya komediydi ya.
Şey ne diyorsun yüz kırkın hiç hareket etmemesine hiçbir şey olmamış gibi. Takıldı kaldı orada.
Birazdan kapatırım herhalde Ahmet. Yo yo sıkıntı değil canı sağ olsun. Onunla yana sıkıntı yok.
Ben bir biraz ağır siklet takılacağım ya.
Reis sert koyduk ya. Harbi sert koyduk. <laughs> Ama harbi eğlendim.